Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Evet arkadaşlar, bugün evden ee, oje ilk önce ellerimizi çizeceğiz.
Bugün basit bir etkinlik yapacağız. Hem de çok çok basit değil mi Mayoş?
Evet. Hangi rengi alsam acaba?
Tam kızlar için bir etkinlik.
Hangi rengi alsam acaba?
Sen hangisini istiyorsan alabilirsin.
Siyah alıyorum.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın Mayoş?
Ellerimi çizeceğim.
Sonra anlatır mısın bize ne yapacağını?
Oje, oje, oje süreceğim, ondan sonra keseceğim. İlk önce e, ellerimi çizeceğim, keseceğim, ondan sonra oje süreceğim.
Peki, hadi seni izliyoruz, tamam mı? Evet, Maya dikkatli bir şekilde ellerini çiziyor. Oo. Oo, kocaman parmaklar. Aferin Maya sana. Şimdi diğer elini de koy bakalım. Onu da çiz.
Onu nasıl çizeceğim?
Onu biraz yukarıya getir. Diğer parmağına denk gelmesin elin. Heh, tamam. Evet. Maya koca koca parmaklar çiziyor. Sen ellerini kımıldatma. Hı, tamam. Küçük parmağı da çiz. Evet. Maya şimdi iki elini de çizdi.
Şimdi kesme zamanı.
Şimdi iki elini kesecekmiş. <clears throat> Maya heyecan yaptı. <laughs>
<laughs> Güzel heyecan yaptı.
Değil mi? Heyecanlandın mı Maya?
<laughs> Evet.
<laughs>
Makastan hiç korkmam.
E tabii o küt, ucu küt makas. Ondan zarar gelmez.
E büyükten de korkmam ben. Büyükten de korkamam.
Hiç korkmazsın sen canım.
Ben yılandan bile korkmam.
Evet. Maşallah sana. Evet, biz e, kartonumuz vardı. Orkumuzun kartonunu kullandık.
Bakın olsa.
Evet. Onu kestik. Şimdi ojeyi süreceğimiz için kalın olması gerekiyor.
Kalın olacak da pek zor kesiyor.
Evet. Yavaş yavaş kesebilirsin. Parmakları kesme sakın. <laughs> Gider sonra parmaklar, oje süremeyiz.
Ben şöyle rahat kesebilirim.
<clears throat> Evet, güzel. Tabii biraz sert olduğu için.
Acaba büyük makasla mı kesseydik?
Büyük makasla da kesemezsin annem, o sert ya. Birazcık sana yardım edebilirim.
Evet, olur.
Tamam.
Arkadaşlar, ortadan kestim.
Böyle daha rahat olacak bence Mayacık.
Evet. Şimdi tırnak. Buraya adımı da yazdım, Meltem yapmasın diye.
Ya, yani Maya'nın etkinliği.
Evet. Evet.
Hadi bakalım tırnakları da çiz.
Renkli renkli parmakta, tırnakta.
Bakalım. Evet, güzel. Maya senin bayağı tombul ellerin varmış. Tombul tombul parmaklar.
Evet.
Değil mi? <clears throat> Oo, tırnaklar da uzun.
<laughs>
Oo, süslü süslü olacak ojeyle boyayınca, değil mi? Evet, şimdi Mayoş tırnakları da yapıyor. Şimdi baş parmağa geldi sıra. Evet. Şimdi diğer elimize geçiyoruz. Sağ elimiz değil mi Maya? Solu bitirdi. Evet, baş parmağı çizdik. Şimdi işaret parmağımızı çiziyoruz. Güzel.
Evet. Çok işaret parmağı severim.
<clears throat> Şimdi orta parmağı çiziyoruz. Güzel. Şimdi yüzük parmağımızı çiziyoruz.
Evet.
Şimdi
Ben söyleyeceğim onu da.
tamam, onu da sen söyle bakalım.
Söylemeyeceğim. Küçük parmağımızı.
Söylemeyeceğim mi? Heh, tamam. Kandırdın mı bizi?
Evet.
Heh, şimdi sırada ne var Mayoş?
Ojeler.
Hmm, Maya'nın en sevdiği. <clears throat> Tamam.
Kırmızıdan başlayalım. Bak buraya adımı da yazdım.
Maşallah sana.
Bak bir makasımı alayım.
Hı hı.
Şuradan kesiyorum.
Yani ne demek istiyorsun? Maya'nın etkinliği mi demek istiyorsun?
Evet.
Karton olduğu için zor kesiliyor değil mi Mayoş?
Bakın.
Evet. Maya. Sayıları da yazmış Maya. beş tane parmak var ya, ondan mı beşe kadar yazdın?
Evet.
beş, beş, on tane parmak var orada.
Şuraya onu da yazacağım.
Hadi on da yaz bakalım. Şimdi on tane parmağı boyayacaksın. Aferin sana. Hadi bakalım şimdi Maya parmaklarımızı, tırnaklarımızı boyasın. Bakalım nasıl boyuyormuş Mayoş. Oje ile. Zevkli mi Maya tırnak boyamak?
Evet.
Seviyor musun ojeyi?
Bakın.
Hey, çok güzel oldu Maya. Evet. Kızlar için harika bir etkinlik.
Evet.
Değil mi? Ojeyi sürecek bir yer buluyorlar. Yoksa Maya benim tırnaklarıma da sürüyor. Çok seviyor.
Sürebilirim. Kendime de süreyim mi?
Kendini biraz daha büyüyünce, tamam mı Mayoş?
Sürdüm bile.
Ha, onu sileriz, tamam mı?
Silemezsin ki.
Silemem mi?
Hayır.
Dur bakalım görelim. Şimdi beyaz mı yapıyorsun onu?
Evet.
Bakalım. Evet. Şimdi Maya.
Çok güzel.
Evet. Yüzük parmağını beyaza boyadı. Şimdi sırada orta parmak var.
Hmm.
Mayoş bak, eli böyle kendine doğru da çevirebilirsin. Heh, bak böyle daha rahat boyayabilirsin, olur mu? Açılmıyor mu?
Sen benim gücüm yok mu sandın?
Ya bir anda öyle sandım ama meğersem Maya'nın, Maya çok güçlüymüş. Çok gücü varmış. Çünkü Maya çok güzel meyveler, sebzeler tüketiyormuş, değil mi?
Pek sayılmaz.
Ya işte bile kandırma arkadaşlarını.
Ben böyle.
Hii, ne kadar güzel oldu. Şu renk harika Mayoş.
Ama durun bir dakika.
<clears throat>
Ee, ben bir şey yapmak istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Bu beyazı alacağım. Tekrar. Şöyle biraz yaydırım.
Ha, kenarını da böyle beyaz yapacakmış. Renkli.
Gökkuşağı gibi oldu.
Hı hı.
Çok güzel.
Bakalım diğer parmak hangi renk olacak? O da mı beyaz?
Sarıya da benzer bir şey.
Yok yok, beyaz galiba o.
Bakacağız. Evet.
Şeffaf mı?
Şeffaf galiba.
Bakalım.
Güzel mi Maya? <laughs> Fırçayla sürmek.
İyi ki de fırça koyuyorlar. Biz kaşıkla mı alacağız?
E tabii fırça olmazsa tırnaklarımıza nasıl süreceğiz?
Ben sürerdim.
Nasıl süreceksin?
Elimi batırarak.
Hmm, sen çok seviyorsun zaten öyle işleri değil mi Mayoş?
Evet. Parmak boyasını
Parmak boyasına bayılırsın. <clears throat> Ne kadar çok beyazım varmış değil mi Maya?
kırmızı. Bir sarımız eksik.
Evet. Baş parmağı da kırmızıya mı boyuyorsun? <gasps> Çok güzel bir renk bu da.
Şunda aynı renk galiba.
Evet, Maya şimdi kırmızıya boyuyor.
Taşımadan. Anne gibi taşıyıcı değilim ben herhalde.
Aferin sana. Evet, ben bazen tırnağımda taşırıyorum değil mi?
Evet.
Sen çok dikkatlisin.
Yüz, e, her yerine taşırıyorsun.
Evet. Bak sen taşırmadan yaptın. Tebrik ederim seni. Harika boyadın.
Ben de sana sıfır puan veriyorum.
Aa, aşk olsun, ben de sana yüz puan veriyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar. E, beş parmağımı boyadım. Şimdi sıra diğer parmağımda.
Hadi bakalım diğer ellere geç. Ele, parmaklara geçelim.
Ten rengiyle başladım.
Tamam.
Yeni rengimiz.
Hmm.
Sarımız eksik dedim.
Sarı da alırız. Renkli ojeler alalım. Tekrar yaparız bu etkinliği, olur mu Mayoş?
Allah tekrar yapmakta suç bulurum.
Daha çeşitli renkler alalım. Ben biraz daha e, soft renkler almışım Mayoş.
Çok güzel.
Ya.
Harika.
Çok beğendin değil mi?
Çok güzel, çok güzel, harika. Muhteşem.
Evet. Şimdi hangi parmağı boyadın? Baş parmağını mı boyadın? Evet. <clears throat> Sen de çok sıkıyorsun galiba. Sonra açamıyorsun tekrar Maya.
Hı.
Değil mi? Evet. İşaret parmağımızı boyayalım. Ay ne güzel oldu. Ay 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 tırnağın güzelliğine bak, bayıldım. Maya bir tane köpeğimiz olsa onun tırnaklarını boyarız değil mi? <laughs> Kedimiz de olsa boyarız tırnaklarını.
Ay, kedi hiç istemez, köpek de.
Ay niçin ya? Süreriz, çok tatlış olur.
Hı, adını ne koyacağım köpeği?
Sen bulursun artık.
Buldum bile.
Ne?
Noy noy.
Ay noy noy.
En sevdiğim rengi nerede?
Evet. Hadi bakalım kırmızıya da boya.
Hmm, ay ne güzel boyuyorsun. Harika bir boyama. Bayıldım. Kurumamış mı daha? Hmm. Boş olan yerleri mi boyuyorsun? O beyaz canım. Beyazla kırmızıyı mı boyuyor?
Olsun.
Renkli bir şey yapıyor. Hı. Şimdi kaldı üç tane. İki tane tırnağımız. Üç tanesini boyadık. İki tane de tırnağımızı boyadık mı düğüne gidebiliriz. <laughs>
<laughs>
Mayoş. Hazırız davete. <clears throat> Hmm, çok mu sıkmış Maya acaba? Hmm, açamıyor. Açamadım mı yoksa?
Ondan değil.
Hmm.
Şurada biraz sıkalım.
Ha, sen bana tuzak kuruyorsun ya. Sonra ben açamayacağım onları değil mi Maya? Hmm, anladım anladım. Hmm, e ikisini nasıl boyayacaksın?
Şimdi görürsün sen. <laughs>
Oo, bak açtın. Aferin sana. Evet. Hmm, ne güzel boyadın tırnağı. Harika bir tırnak oldu. Uzun uzun. Ay çok güzel oldu. Muhteşemsin. Evet. Şimdi kaldı son tırnağımız. Mayacık.
Ama dur, bir şey eksik.
Neymiş o? Hmm, tamam tamam anladım ben senin tuzaklarını. Sonra ben onu hiç açamayacağım değil mi?
Hayır, oje sürmeyeceğim.
Ya.
Gidebilirsin düğüne sade sade.
Ojesiz.
Evet.
Ama ben ojesiz sevmem ya.
Tırn tırnakları da süremezsin.
Ya ben ojeye aşığım. Olmaz. Ojesiz asla gidemem.
<laughs> Gidersin gidersin.
<laughs> Ay kırmızı da pek bir janjanlı duruyor Mayoş.
Ama bir şey eksik gibi.
<clears throat> Neymiş ya merak ettim.
Çok mu merak ettin?
Evet. Evet kızlar bakın evde böyle annenizin ojeleriyle çok güzel bir etkinlik.
Ama dur, daha boyayacağım, daha boyayacağım, daha boyayacağım.
Anne, anneniz izin verirse. Boyayacağım. Elleri de mi ojeye boyayacağım?
Buraları da boyayacağım.
İyi hadi boya bakalım. Mayoş elleri de boyayacakmış kızlar.
He olsun.
Ha, farklı yapıyor bu sefer Maya. <laughs>
Bir dakika da çaydanlık yaparız.
Ha, siz ellerinizi boyamayın sakın gerçekte de, tamam mı? <laughs> Hmm, o şeffaf.
Boyayın, boyayın.
<clears throat>
Anneme bakmayın siz.
Mayoş o ne renk?
Şeffaf gibi.
Evet, şeffaf o. Parlatıcı.
<laughs>
Evet, eller parlayacak.
Bir dahaki de şey yapacağım ben.
Krem. Hı.
<clears throat> Şey yapacağım. Tırnaktan sonra yarın da ne yapacağım bilin bakalım.
Ne? Neymiş sıradaki etkinlik? Oo, sen bayağı etkinlik biriktirmişsin.
Sıradaki etkinliği söylüyorum.
Hı. Hı.
Bir sürü şampuan sıracağız şöyle şampuanları.
Hı. Evet.
Şuraya tek tek sıkacağız.
<clears throat> Hı.
Sonra yağlayacağız, yağlayacağız, tuz dökeceğiz. Slime gibi olacak.
Ha, şampuanların hepsini birleştirip slime yapacaksın öyle mi?
Evet.
Hmm, değişik bir etkinlikmiş Mayoş.
Hmm, gerçekten yapacağım öyle.
Peki yapabilirsin.
Sana annem namaz kılarken yapabilirim.
<laughs> Ay Maya. Arkamdan işler çevireceksin öyle mi?
Evet. Yok, çevirmeyeceğim de. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum?
O el bitti galiba Mayoş.
Hayır, bitmedi be.
Bitmedi mi daha? Allah Allah.
Hayır. Hiç neredeyse.
Hiç bitmiyor bu kızın etkinliği.
Hayır, boyayabilirim.
Şimdi diğer eline renk boyayacaksın.
Şimdi görürsün, renkli renkli boyayacağım.
<clears throat> Ya, hadi bakalım.
Sıra sıra gideceğim.
Hadi bakalım. Oo, Maya tırnakları bitirdi kızlar. Şimdi ellere geçti.
<laughs>
<clears throat> Elin bir tanesini şeffaf yaptı, bir tanesini renkli yapacakmış. Benim güzel canım ojelerimi sıralamış. <laughs> Kaçırmış onları. Tabağın içine toplamış.
Gelmiş.
Gelmiş buraya etkinlik yapmaya.
Olsun canım.
<clears throat>
Gerisini alırsın.
Evet canım.
<laughs>
Hmm. Pek bir güzel renkli renkli Mayoş.
Ten rengine kadar gideceğim.
Tamam. Sen zaten çok seviyorsun değil mi oje sürmeyi?
Evet.
Evet.
Senin gibi aşık değilim ben.
Hmm.
Hmm.
Sen de büyüyünce süreceksin.
Süremem valla.
<clears throat> İstemiyor musun sürmek?
Hayır.
Sevmiyor musun?
Hayır.
Ya.
Pek sevmem.
Hep sen bilirsin hayatım, ben sürerim. <laughs>
Sürebilirsin. Sürebilirsin.
Tamam. Teşekkür ederim izin verdiğin için.
İzin vermedim.
Sürebilirsin dedin.
Ee, ben mahsus dedim.
Kandırdın beni.
Evet.
Ay çok güzel. Allah'ım inanılmaz bir kırmızı. Muhteşem. Ay ellere bak. Parmaklar zaten tombul tombul. Değil mi Maya?
Evet.
<clears throat>
Bunu çok yaptım.
Oo.
Bakın fırça gibi Maya kullanıyor ojeleri. Bir sulu boyaya batırıyormuş edasında. <laughs> Değil mi?
Hmm. Sıvayı yapsak mı acaba ya da?
Ya yaparız, ne olacak?
Aa, slime yapalım ya da kendimiz.
<clears throat> Olur.
Şampuanla.
Olur.
E kaçıyor.
Son galiba değil mi Mayoş bu oje?
Evet.
Teni de sürdük mü?
Son değil.
Değil mi daha?
Hayır.
Aa. Kız beni kandırıyor.
Son değil.
Hmm.
Şimdi oraya kadar gideceğim.
Hadi bakalım. Çok hoşuna gitti değil mi?
Değişik. Pek sayılmaz.
Ee, bırak o zaman sayılmazsa.
Hı hı.
<laughs>
Üstüne su dökelim bak şimdi.
Ya. Öyle evde vakit geçirebilirsiniz kızınızla. Erkekler de yapabilir aslında canım. Bu da, bu da boya gibi bir şey sonuçta.
Erkekten mi?
<clears throat> Tırnakları sürülüyor. Kartonda sürebilir. Ne olacak değil mi?
Süremezler.
<clears throat>
Ben bunu sürmüş müydüm?
Sen hepsinden sürüyorsun. Tekrar tekrar sürüyorsun.
Arkadaşlar bu son. Bir dahaki yarınki videomuzda görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Onlar da seni bekliyor.
Onlar beni beklemiyor.
Beklemiyor mu?
Görüşürüz.
Görüşürüz.